Buna ne olmuş bu?
Balık kokuyor.
Bu bozulmuş da olabilir mi?
Of, çok kötü kokuyor.
Tuzlayıp yersen bildiğin erik gibi bir şey.
Oo, dilim uyuştu. Oo!
Oo.
<laughs> Bu ne kız? Acaba bu zehir üretiliyor mu bundan?
Abartma sen. Sen bana bozuğu mu verdin lan yoksa?
<laughs> Aşkım öyle yapma bence zaten.
Bu birazcık sıkıntılı. İçi boş gibi.
Oğuz'un kafasını inceliyoruz. <laughs> Sıkılmıyor ki, çok sert. Oo, hurma gibi kokuyor.
Bir varmış, çekirdek varmış.
Saçım güzel mi?
Güzel. Zehra saçını yaptırdıktan sonra sürekli.
Bir daha söyle. Kayıtta mıyız şu an?
Evet, kayıttayız. Beğendin mi?
Çok aradayım.
Bence sarı daha güzeldi ama bu hali de güzel. Yani sarı yani.
Ben de tam olarak öyle düşünüyorum.
Değil mi?
Hani sarı daha bir yüzüme ışıltı katıyordu ama böyle de güzel yani.
Evet. Böyle de güzel.
Böyle de daha fresh ve doğal duruyorum bence.
Sarı böyle çok daha böyle mini mini minnacıktı. Bu yaşını büyüttü gibi oldu biraz.
Evet. Yeni saçım uğur getirsin.
Teşekkür edelim.
Hadi bakalım.
O zaman insanlardan da videoya başlamadan önce bu videoya like atmasını, kanala abone olmasını ve bildirimleri, zilleri, çanları açmasını isteyeceğiz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve hazırsanız videomuza başlayalım.
Geçelim. Merhaba.
Merhaba.
Sen geğirecek miydin?
Hoş geldiniz. Bugün ne deneyeceğiz? Bugün meyveleri, tropikalliklerini deneyeceğiz.
Hadi başlayalım. Bugün egzotik meyveleri deniyoruz.
Egzotik demiyoruz, tropikal diyoruz. Çünkü bu egzotik meyve değil.
Ne farkı var?
Egzotik meyve daha farklı, tropikal meyve daha farklı.
Anlatsana biraz farklarını.
Şimdi tropikal meyve tropikal yerlerde yetişen yerler.
Egzotik ne?
Egzotik yerlerde yetişen. Tropikal iklimde yetişen meyveler tropikal meyve veya egzotik meyve denilmektedir.
Tamam, yani ikisi de aynı şey aslında.
Hazırsanız arkadaşlar egzotik meyveleri deneyelim. Okey.
O zaman ilk meyveciğimizle başlayabiliriz.
Evet, arka taraftan meyvemizi hemen alalım. Tamam. Bu papaya.
Bakayım. Golden papaya.
Bu golden papaya.
Değil mi? Tüf!
Buna ne olmuş bu?
Balık kokuyor.
Bu bozulmuş da olabilir mi?
Bu arada birçoğunu denemediğimiz ve bilmediğimiz için bozulsa bile aa güzel diyebiliriz. Çünkü <laughs> bozuk olup olmadığını anlayamayacağız.
<laughs> Bilmiyorum. Çünkü biz bunu yaklaşık bir hafta önce sipariş verdik ve saklama koşulları da bir hafta.
Papaya. Uzunlamasına kesilir. İçindeki çekirdekler bir kaşık ile alınır. Yani kavun mantığı.
Tamam.
Sonra dilerseniz kabuğunu soyup dilimleyebilir. Dilerseniz kabuğun içinden bir tatlı kaşığı yardımıyla parçalar çıkarabilirsiniz.
Tamam, dikey kesmemiz gerekiyormuş bunu. Kesiyorum.
Tamam.
İyi yararları var mı? Ha.
Bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş papayamız. Tümöre karşı etkiliymiş. Sindirim problemlerini tedavi etmek için kullanılıyormuş. Kilo vermemizi kolaylaştırıyormuş.
Ya. Tam benlik. Tam benlik.
Mustafa'ya ben çok sevdiğim
Bayağı etkileniri var o zaman.
Evet.
Güzel kokuyor aslında. Sadece bunun dışı kötü kokuyor. Herhalde bizim buzdolabı kokuyor.
Ben kokusunu beğenmedim.
Çekirdekleri ben bununla bıçakla çıkaracağım. Şunları, tamam mı? Şöyle atacağım bunları buraya.
Tamam.
Çok yumuşak kesiliyor, anladın mı?
Evet.
Öyle zor değil, bir şey değil. Dışını yemiyorsun büyük ihtimalle.
Of, çok kötü kokuyor.
Güzel kokuyor ya, deniyorum.
Güzel mi?
Bir tadı yok gibi. Bir tadı yok hatta.
<laughs>
Küfür mü etti sen? <laughs> Bir tadı yok.
Ölü balık tadı geliyor Oğuz. Ne demek bir tadı yok? Kokusu gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Bozulup bozulmadığını da anlamıyoruz.
Bilmiyorum ama bildiğin 10 günlük kalmış balık gibi tadı.
Büyük ihtimalle çekerken arkadaşlar, biz bu videoları hazırlarken bir gün zehirleneceğiz ama ne zaman bilmiyorum.
Ay. Biz bir gün bir hastanelik olacağız.
Evet, bir midemizi kesinlikle yıkattıracağız ama bunun ne zaman olduğunu ben de bilmiyorum. Sizler de merakla bekliyorsanız takipte kalın, bildirimleri açın. <laughs>
Yok.
Bu kadar. Aa!
Bayağı kötü ya.
Evet, kötü.
Denesene. Üf, ağzımdan tadı çıkmıyor.
Bir tadı yok. Bomboş bir meyve gibi.
Aa bak bu.
Ne?
Çok gizli bir tadı var, fark ettin mi?
Tamam, onu al.
Kendisi.
Ya hadi biz.
Meyve çekirdekleri sana da şey gibi gelmiyor mu?
Ne?
Meyve doğum yapmış gibi.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Bunu bence puanlayalım. 10 üzerinden puan 3.
Tamam. 5 üzerinden verelim mi? 10 çok fazla oluyor.
Tamam. Tamam.
Ben 0 veriyorum.
1. 1.
Kesinlikle sıfırsın bu arada.
Ne? O zaman ikinci meyveye geçelim. Yıldız meyvesi. Bence bu bozulmuş bak.
Bıçak ile en uçtan başlayarak ince ince dilimleyerek tüketebilirsiniz. Çok düşük kaloriye sahiptir. Bol miktarda lif bulunur. C vitamini deposudur. B kompleks vitaminleri içerir.
Şöyle bir içi var.
Vitamin.
Şöyle bir bakabilirsin, zoomlayabilirsin. Evet, bu normal bir yaprak gibi. Şöyle bir şey yani.
Çok tatlı bence.
3 yapraklı yonca gibi. Tarafı zaten öyle.
Nasıl yeniyor bu? Böyle mi?
Direkt öyle yiyorsun.
Bunun tadı bence kivi gibi.
Deniyorum. Şöyle.
Oo bak. Erik. Kesinlikle erik.
Buna böyle bir yeşil erik kıvamı var. Buna bir de üstüne tuz atar.
Erik tadı değil mi?
Mesela bunu tuzlayıp yersen bildiğin erik gibi bir şey oluyor.
Artık meyvelerin üstüne tuz atma. Yeter.
Niye ya? Yeşil elmaya da atıyorum.
Aferin sana.
Kesinlikle erik gibi. Belki de olmadığı için şu an bu tadı veriyoruz. Belki olmuş hale daha tatlı olabilir, bilmiyorum.
Evet, olmuş hali bu arada. Olmuş hali sarı gözüküyor. Bu yeşil daha tam büyük ihtimalle olgunlaşmamış haline denk gelmiş de olabiliriz.
Çünkü internetten de baktım, oradaki fotoğraflarda da sarı. Ama bu halini de çok beğendim ben.
Ya. Güzeldi.
Erik gibi.
Devamlı yiyecek bir şey değil, böyle kayış gibi bu.
Ben yerim.
Yani.
Türkiye'de bir ara şey vardı. Hışışım mı?
Pışışım mı?
Bir tane dayı tarladan çıkartıyordu.
Anladım ne demek istediğini. Kış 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 mı?
Eşkişkin.
Ha, eşkil.
Eşkışkın ona benziyor.
Eşkişkin. <laughs> Tamam.
Bizde eşkışkın deriz bunlar. Eşkışkın.
<laughs> Ay ben çok beğendim. Hamile olursam ilk aşereceğim şey bu.
Devam edelim. <laughs>
Ay gözüm mü kaldı?
Hayır ya.
Tamam, geldik şimdi puanlama kısmımıza. 5 üzerinden kaç veriyorsun yıldız meyvesine?
5 üzerinden 2.
Ne?
Çok da sevmedim ya.
Ben kesinlikle 5 veriyorum.
Sen de abartma bu. Abartma makinesi yapma.
Bir şey diyeceğim, bunu gerçekten abartmıyorum bu arada.
İnsanlar da abartmadığına %100 emin ve inanıyor.
Yok, gerçekten abartmıyorum.
İnandım inandım tamam.
Yani yemin ederim erik gibi tadı ve eriği seviyorsanız bence beğenirsiniz. Ne kadar tatlı yediğimi görmüşlerdir zaten az önce.
Ben 2 puan veriyorum. Sen 5 veriyorsan.
Ben kesinlikle 5 veriyorum. O zaman sıradaki meyvemize geçebiliriz.
Geçelim. Aronia. Arkadaşlar aronia meyvesi.
Ne duydum ne de gördüm. İlk defa böyle bir şey, bilmiyorum, cahil miyim?
Plastik gibi şöyle gösterelim insanlara.
<laughs> Şey gibi, yapay bitkilerin arasına koyuluyor ya böyle tomurcuklar, onlara benziyor.
Hı hı. Yani şu an böyle ne var ya bu yenilebilen yoğurtlu meyveler oluyor ya.
Kokusu yok.
Meyveli yoğurtlar. Meyveli yoğurdun içindeki yaban mersini gibi.
Ha, yaban mersine benziyor, evet.
Aynen yaban mersini de benziyor.
O zaman,
Getir bakayım. Deniyorum. Küçücük bir şey.
aa bak elime renk verdi.
Bunlar bir de adam duyuru yapmıştı.
Ney?
Yok lan korkma.
<laughs>
Bunların hepsi doğal, o renkler doğal kendi renkleri olduğu için üstünüze damlarsa çıkmayabilme şansı %100 dedi.
Ben çıkartırım reis, onu merak etme. Oo, dilim uyuştu. Oo!
Oo.
<laughs> Ağzım mayıştı anında.
O ağzımın bütün
Bu ne kız? Küçücük bir ısırık aldım. Bütün ağzım mayıştı şu an. Mayıştı denmez. Ne denir ona?
mayhoş.
Mayhoş oldu. Mayıştı ne ya? Ağzım bayılıyormuş böyle.
<laughs> Arkadaşlar buraya nasıl alabilirsiniz bilmiyorum ama
<laughs> Bak şu kadarcık şeyin yarısını yedik.
evet yani şöyle içi bu doğal renk bu arada.
Nasıl oldu?
Oldu bu arada. Harbiden ruj gibi oldu.
Acaba bu zehir üretiliyor mu bundan?
Abartma sen. Aronya meyvesi hafızayı geliştirir. Yaşlanma sürecini yavaşlatır.
<laughs> Aşkım aç ağzını.
Yüksek tansiyon ve şekeri dengeler. Karaciğerin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur.
5 minutes later.
Kan dolaşımını arttırır, kan damarlarını güçlendirir, virüsleri dizginler, meyve antifermuarlarını. Ama bunu da şöyle yapıp böyle ağzına hepsini böyle yiyemezsin.
Ölürsün bu arada.
İmkanı yok. 0.
Ben 1 veriyorum.
Neyden bir verdin?
İlk yediğinde tatlı veriyor, tatlı bir his veriyor. Sonra bir anda uyuşuyor. O tatlılığı sevdim. Teşekkürler oğlum. Belki mürekkep bile yapabiliyorlardır bundan, bilmiyorum.
Bak olabilir.
Mayhoş olmasını seviyorsanız ağzınızın seversiniz. Ama ben daha tatlı meyve seviyorum.
Ben de sevmiyorum. Ben de sevmiyorum. Devam.
O zaman sıradaki meyvemize geçebiliriz. Bana değil.
Hamza yiyeceğim mi lan?
Abi korkuyorum ya.
<laughs> Neyden korkuyorsun? Çok kötü değil mi?
Gereksiz değil mi?
Ne yedim lan?
Uyuştu ağzım.
Bok mu yedim?
<laughs>
Lan bok mu yedim ben?
Gel gönder onu bana.
Hoppa.
Bu yumuşacık olmuş.
Bu bozuk.
Bu bozuk arkadaşlar ama yiyeceğiz.
Bunu bilmesem de bozuk olduğunu anlayabilirim. Tam olarak şundan dolayı.
Pepino nasıl yenir? İçinde tohum bulunmayan pepino meyvesi kabukları soyulduktan sonra bütün bir halde tüketilebilir. Kabuklarını soyduktan sonra içini komple yiyoruzmuş. Faydalarını okuyorum. Uyku düzenini de dengeler. Kavun gibi diyor bu arada. Tadı olarak demiyor yani şey.
Hı hı.
Kavun gibi yiyin, kesin yiyin.
Oo, kokusu da kavun gibi zaten.
Güzel de kokuyor. Dalak yetmezliğinin olumlu etkileri vardır. Diş iltihaplarına karşı etkilidir. Kansızlığa iyi gelir. Kemik erimesine iyi gelir. Kemikleri güçlendirir. Kilo verme sürecine destek olur. Cildi koruyup parlatıyormuş arkadaşlar. Mesela bana bozuğu mu verdin lan yoksa?
<laughs> Tamam gel gel.
Benim
Kıyamam.
çok da yenecek bir şey gibi kokmamaya başladı şimdi. Niye öyle oldu?
Başım tuttu kokudan. <laughs>
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ben ne kadar abartıyorum artık.
Ama <laughs> abartma makinesi gerçekten.
Bozuk kavun kokuyor.
Atıyorum ağza ya.
Hayır, kabuğunu yeme. Aa, kavun. <laughs>
Bütün ses kulağımda öyle.
Bir önceki meyvenin uyuşukluğu var ya dilimde, anlayamıyorum şu an. Kavun tadı geliyor bana.
Kavun tadı da değil bu. Bunu abartma.
Tatsız kavun gibi.
Heh, öyle de.
Hani kavunun bir ballı kısmı vardır, bir de tatsız kısmı vardır ya, o tatsız kısmının gibi.
Olmamış kavun. Olmamış kavun çok sert oluyor. Olmamış kavunun yumuşak hali. Hiçbir tadı yok. Bu alakası.
Bir tadı var.
Yok.
Yenmez. Yani benim yiyeceğim bir şey değil.
Bence de. Bence de yenmez.
Ben aramam bu meyveyi ama bence sevecek olanlar vardır.
Hiç yemem. Hiç yemem asla. Sıfır.
Ben de 0 veriyorum ya.
Evet sıfır ya.
Evet.
Bu olmaz.
O zaman ha, evet sen de dene.
Veriyorum sana. Dene.
Bu çekirdeği mi?
Çekirdeği.
Bakın. Beyin gibi. Bir de bıçakla uzatıyor bize.
Direkt ağzına getir.
Allah'ım yarabbim.
Egzotik meyveyi de bıçakla uzatmaz.
Beğenmedin.
Çöpe atma.
Değil mi?
Ya bir şey diyeceğim, bütün ağzımın tadı kaçtı ya. Bir altın çilek verdi, günümüz şenlensin.
Tabii efendim.
Ay onu atacak mı? Bismillah. Yeşil papaya.
Yeşil papaya. İçi boş gibi. Anladım. İçi dolu bir kavun gibi.
İçi dolu şaşırık. <laughs>
Ne?
Bir şey diyeceğim, ben Aronya'nın etkisindeyim.
Peki bu meyve de normal papaya gibi aynı şekilde uzunlamasına kesiyoruz yani.
Evet. Aynı.
Yeşil yani ne de olsa. Bu birazcık sıkıntılı.
Aşkım öyle yapma bence zaten.
Bu meyvede şöyle bir sorun var. Öbürü gibi çok yumuşak değil. Ondan dolayı.
Oo, içinin rengi çok güzel. Oğuz'un kafasını inceliyoruz. <laughs> Canım içi çok ilginç değil mi?
Bu arada içi bence bozulmuş.
Üf! Of, bayağı kötü kokuyor bu arada. İçine gibi kokuyor biliyor musun? Yıllardır kapalı kalmış bir kiler. Üf.
Oha doğru.
Allah kurtarsın.
<laughs> Değil mi?
Yıllardır kapısı bile açılmamış bodrum katı.
Benzetmelerim o kadar iyidir ki.
Yıllardır açılmamış bodrum katı.
Evet, çok kötü kokuyor. Üf.
Bunu bölüyorum.
Yemesek mi ya? Aşkım bak, hastanelik olacağız. Hem de egzotik meyveden.
Daha fazla koklamayacağım. Midem çok bulandı.
O zaman bunu böyle koydum.
Bunu ikiye bölelim.
Bu ne baba? Aynı anda hadi 3, 2, 1.
<laughs> Ben sana dedim ama kokusundan belli, anladın mı?
Oğlum elmamız, armudumuz varken
Ya evet ya. Of, ne alaka yani ya.
yani Türkiye'de yenecek bir şey olsaydı insanlar bunları satardı Türkiye'de. Bak muz yeniyor. Bak başka ne var mesela burada? Mango yeniyor. Ananas yeniyor.
Size şu anda tadını anlatayım mı? Yıllarca nemli kalmış, böyle artık duvarları küflenmiş bir odanın duvarını yaladığınızı düşünün. Anladın mı?
Küflenmiş oda duvarı.
Küf değil de ne deniyordu ona? Rutubet.
Rutubetli.
Rutubetli bir duvarı yaladığınızı düşünün. Aynısı bak. Hayır ama kokusundan anlarsın ya, mesela bozuk parayı da yememişsindir ama tadını bilirsin.
Rutubetli oda. Tadını bilirsin, evet.
Öyle bir şey işte.
Yo ben bozuk parayı yedim ya, yaladıydım.
Yani afiyet olsun aşkım. Yemediğin şey kalmamış senin.
<laughs> Kesinlikle sıfır.
<laughs> Kesinlikle sıfır yani.
Bu da yemeyin yedirmeyin sıfır arkadaşlar, haberiniz olsun.
Görüntüsü çok güzel.
Görüntüsü güzel. Görüntüsüne zaten bir şey demiyorum ya. Yeni meyvemizi alalım.
Sonunda deniyorum be.
Ben de çok satıldı. Çok her yerde gördüm. Ama bir defa dahi denemedim.
Zaten TikTok'un meyvesi bu. Bunu böyle ortadan kesiyorlar, kaşıklayıp yiyorlar.
Ha. Uf.
Ve rengi mükemmel bu arada.
İçi çok güzel. Şurayı zoomla. Çok iyi. Harika gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ruj kodunu mu alacaksın? <laughs> Ne yapıyorsun şu an?
<gasps> Çok tatlı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Oha, dudağıma bak. Kızlar gidin bunu alın. <laughs>
Tabii efendim.
Tamam böyle işte.
Bir bendeki duruşuna bak, bir sendeki.
Çok kötü duruyor. Bıçağa bak. Bıçakta bile bak bu doğal renk, bu bir yerimize gelirse nar gibi çıkmaz.
Aşkım yani beyaz bir şey giymiyoruz, bence sorun değil.
Tamam olsun. Ben yine de söyleyeyim dedim.
Nasıl yiyeceğiz?
Şöyle bir keseceğim.
Kaşığımız yok. Bu arada bunun iki versiyonu varmış. Bazılarının içi beyaz çıkıyor. Bazılarında böyle bizim gibi şanslı insanlara bu çıkıyor. Tamam, onu ben yiyeyim. Kokusunu anlatayım. Kokmuyor. <laughs>
Okay.
Kokusu yok bu arada.
Gerçekten kokusu yok. Tamam, ben bunu yiyorum. Hadi aynı anda atalım. Güzel gözüküyor. Lütfen güzel olsun ya.
Yiyorum.
Hiçbir tadı yok. Hiçbir tadı yok yani, tadı yok. Tat alıyor musun?
<laughs> Hayır.
Bana hiçbir tat gelmiyor.
Hayır, o kadar güzel gözükmesine rağmen.
Böyle tatlı bir meyve olsa kaşık kaşık yenir de hiçbir tadı yok.
Evet. Hiçbir tadı yok bunun. Niye bu popüler?
Güzel gözüktüğü içindir yani, bilmiyorum.
Kesinlikle öyle diye düşünüyorum. Bir tada benzetecek olsam bile hiçbir şeye benzetemem bunu.
Tadı yok, tadı.
Yok, sıfır. Diyordum ya papayaya, bunun da bir tadı yok. Bu ne, bunu tatsız falan diyordum ya, bu daha tatsız bundan.
Aa, tadı yok. Bize mi bir şey oldu?
Bilmiyorum.
Hamza bir tadına baksana, tadı geliyor mu sana?
Hani acaba bir önceki meyveden dilimiz mi uyuştu bizim?
Hiçbir tadı yok.
Çok çok ufak.
Ne var ama?
Yaprak.
Gibi.
Beyaz daha güzel herhalde, içi beyaz çıkanların.
Beğenmedim ya. Faydalarını oku bakayım.
Bağışıklık sistemini güçlendirir, kemiklerinizin gelişmesini sağlar, yüksek tansiyonu önler, zayıflamanıza yardımcı olur, diyabet hastalarının önlemesine yardımcı olur, cilt kuruluğunu önlemeye yardımcı olur, göz sağlığınızı korur demiş.
Güzel.
Hiçbir tadı olmayan bir meyve için sağlıkları iyi. Yani bunu alıp yer misin? Evet, yemem.
Ben yemem ya.
Ben sağlık için de yemem. Çok ciddi bir sorunum olursa yerim anca. Ama onun haricinde böyle çok tatsız bir şey yemem.
Ne düşündüm biliyor musun? Böyle bal kabağına şerbet döküyorlar ya, kabak tatlısı yapıyorlar.
Hı hı.
Acaba öyle bir şey yapılır mı? Ama çok yumuşak, hani olmaz.
Çok yumuşak. Bu direkt özü çıkar yani, bunun rengi de çıkar, özü de çıkar.
Evet.
Bundan herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum.
Puanlayalım.
Tatsız olduğu için 0.
Ben görüntüsünden dolayı 1 vereceğim.
Ama evet, görüntüsüne ben de 1 verebilirim.
Görüntüsü çok güzel. Hakkını yemem reis. Güzel yaratılmış.
Harbiden güzel gözüküyor yani. Devam. Arkadaşlar bak şurada bir longan var. Bak şu an elinin orada. Ben en çok onu çok merak ediyorum. Aynen o. At, 2 tane at. Tamam. Şimdi bu longan meyvesi.
Bu ne kız?
Longan derisini iki parmağınız ile sıkın ve bir parça kopartın.
Sıkılmıyor ki, çok sert.
Sulu lan bu.
<laughs>
Abi uyarı geldikten bir salise sonra
Çok korktum. Çok korktum. Ben de niye böyle patladı?
longan derisini iki parmağınız ile sıkın ve bir parça koparın. Bundan sonra adeta haşlanmış bir yumurta soyar gibi kabuklarını parçaya ayırabilirsiniz.
<laughs> Sağ ol şimdi sıradaki.
Çekirdeğini çıkarmak için meyvenin etine büyük bir kesi atın ve çekirdeğini kaydırarak ayırın.
Yumuşacık.
Tamam bir dakika, içinde şey varmış, çekirdek varmış.
<laughs> Çok yumuşak. <laughs> Şey gibi.
Yaptım mı? Çok ilginç.
Deniz anası gibi. <gasps> Ben de bütün açmak istiyorum.
Ve şu anda yumurta kabuğunu ayırıyormuşum gibi.
Harbiden yumurta soyuyormuş gibi hissediyorum.
Şimdi bıçak gerekiyor.
Oha!
İçindeki çekirdeği çıkarmamız gerekiyormuş.
Deniz anası gibi değil mi ama?
Bir tane yarı katın demiş. İttirin çıksın demiş de ama biz kesmeyelim bence.
Bıçak da var mı?
Kesme. Çünkü çıkmayacak büyük ihtimalle. Biz bunu köşesinden ısıralım. Nasıl kokuyor?
Kokmuyor ya. Hadi ısır artık.
İçi kan bu arada gibi. Baksana.
Düşünsene oluşmamış bir hayvan yumurtası falan yiyormuşuz. <laughs> Baya kötü.
Hastane tadı var bunda.
Hastane tadı mı?
Hastane koridoru yiyormuşum gibi.
Evet, hastane koridoru kokuyor.
Anlıyor musun?
Bunun ortasındakini çok merak ediyorum şu anda.
Açtım ben. Çekirdek bayağı. Yani sulu bir şey değil, bayağı sert bir çekirdek var. Şöyle. Bak.
Bir de yapısından da hoşlanmadım.
Yapısı evet böyle deniz anası gibi, evet aynı deniz anasının üstüne elliyormuşsunuz gibi düşünün şurasını.
Deniz anası yiyormuş gibi.
Tropikal meyveler bizlik olmayabilir galiba ya.
Aşkım değil zaten. Biz kimiz ki tropikal meyve yiyoruz ya.
Hey ya.
Puanım kesinlikle 0.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bunu böyle yapıp açıyorsun ya, o keyifli.
Ha, o güzel zaten.
O soyumu moyumu falan çok keyifli.
Evet.
O sadece ona 1 puan veriyorum ama tadı madı 0.
O zaman next.
Okey, bir masamızı temizledik ve geldik. Son iki meyvemiz kaldı. Bunlardan bir tanesi demir hindi, diğeri de altın çilek olacak. Demir hindiyi alabilir miyiz acaba?
Bu ne ayol?
Bu. Hı?
Bu ne ayol? Oo, hurma gibi kokuyor.
Zaten demir hindi diğer bir adıyla Hint hurması. Demir hindi ağacın olgunlaşmış meyveleri baharat olarak kullanılır.
<laughs> Ya.
Tadı ekşi olan bu baharat oldukça besleyicidir.
Ay.
Birçok yemeğe, salatalara, çorbalara, turşulara katılarak kullanabileceği gibi üzerine toz şeker serpiştirilerek çiğ olarak da tüketilebilir.
Tadı hurma gibi ise deli gibi bütün kutuyu yerim.
Bir şey söyleyeceğim. Çok yapış yapış değil mi?
Hurma işte, hurma yapısı da öyle, kokusu da. Hemen yiyelim mi? Çok merak ettim.
Diye ben hurma hiç sevmiyorum.
Hurmayla alakası yokmuş.
Kötü mü?
Değil, ekşi hurma gibi.
Tamam. Niye şekerle servis edin diyor?
Oha dur, tadı çok tanıdık geldi. Pekmez gibi tadı. Evet evet, pekmez gibi tadı. Kuş üzümü pekmezi mi?
Hı.
Değil mi?
Evet, onun gibi bir şey. Ekşi ama yenecek bir şey de gibi değil de yani.
Hurma. Yemem.
Yemem.
Bak çok kötü değil.
No.
Kabul et, papayadan.
Evet. Aralarından yıldız meyvesinden sonraki en iyisi.
Bu biraz şey gibi, yaşlı meyvesi gibi.
Yaşlı meyvesi.
Böyle yaşlı teyzelerin sanki oturup yiyeceği bir şey gibi.
Kaç puan?
Bu tam üçlük.
2.
3. Okey. Sıradaki meyvemize geçebiliriz.
Onları ver. Bunların içine koyalım biz. Bir ara altın çilek furyası vardı.
Altın çilek zayıflatıyor.
İnsanlar zayıflıyor. Zınk. Bunu yıkayalım mı?
Geçtim gidiyorum. Yıkayalım.
Okey. Bunları yıkadık ve geldik. Hazırsan tadıyorum. Değil mi?
Isırarak mı yeniliyor? Herhalde öyledir yani.
Yani illa ki. Oo, ekşi lan.
Bu kadar yumuşacık bir şey beklemiyordum. Daha erik gibi böyle sert yiyeceğim falan dedim de. İçinin yapısı çok garip değil mi? Böyle
Çekirdek de var. Meyvenin kendisi de var ve çekirdekler çok farklı yerlerde. Bunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama gözüküyor mu?
hem çok tatlı hem çok ekşi.
Tatlı gelmiyor bana, sadece ekşi geliyor.
Emin misin?
Hı hı.
Benim yediğim hem böyle tatlı tatlı hem de ekşilik geliyor sonradan. Ama yenmeyecek bir şey değil bence.
Çok yumuşak.
Yenir.
Bunu haftada bir defa ağzına atarsın o kadar. Ama aralarından en yüksek puanı benden bu alacak herhalde.
Yıldız meyvesini geçemedi hiçbiri.
Yıldız meyvesi.
Mükemmeldi.
Ben 3 verdiydim herhalde yıldız meyvesini, hatırlamıyorum ama.
Ben başlardım. Bu da 4.
Yok. Bu da 3.
Bak en sevdiğim yıldız meyvesiydi. Onu hiçbiri geçemedi. Bu da yıldız meyvesinin bir altı. Diğerleri bayağı kötüydü.
Bak, yediklerimizin arasında Oha, suyun içine gerçekten attım mı onu ya?
Nereye atayım?
<laughs> Neyse. Geriye kalanlar gerçekten sevmedim. Hiç benlik değilmişti.
Çok kötü.
Evet. Çok güzel gözüküyorlar.
Ya görüntüleri zaten hepsinin birbirinden çok tatlılar ama
Evet. Evet. Çok güzel yaratılmışlar. O konuda hemfikiriz zaten.
Belki de yediklerimiz bozuktu ama bilmediğimiz için bilmiyoruz, anladın mı?
Heh. Çünkü biz bunlara sipariş verdik. Bunlar geldi. Bunlar geldikten sonra bir hafta dolapta bekledi ve bir haftadan sonra biz bunları tadıyoruz. Şimdi böyle olunca yani belki birkaç gün sonra tüketmemiz gerekiyordu. Belki bazılarını dolaba koymamamız gerekiyordu.
Evet.
Onları da bilmediğimiz için hepsini dolaptan aldık. Artık bilmiyorum, bu şekildeydi. Çok da fazla benlik değil. Yani muzumuzu yiyin.
Bence de.
Anamur muzlarını yiyin.
Evet ya, bildiğimiz meyvelerden devam edelim bence.
Armut, ayva, kivi, ananas, bunlardan devam arkadaşlar. Daha fazlasına açılmaya gerek yok.
Farklı, evet farklı yeni şeylere açık değilmişiz. Onu fark ettim.
Evet, ben de. Hep mesela bir restoranta gittiğinde hep aynı şeyi sipariş verirsin ya.
Sıradan. Evet.
O benim işte. Ben farklı meyveyi de siz videoyu izleyen insanlar için denedim. Ama hiç de keşke denemeseydim <laughs> yani.
Ama ben bu sayede yıldız meyvesinin ne kadar güzel bir şey olduğunu fark etmiş oldum.
Ve sipariş vereceğini de anlamış.
Yerim. Gerçekten yerim onu.
Gayet güzeldi, gayet keyifliydi.
O zaman.
İnsanlar da bu videomuza like atmadıysa like atarak bizlere destek olabilirsiniz. 300.000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz sizlerle birlikte.
Ay evet.
O zaman çok gaz yaptı meyveler. <laughs> Devam.
Bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.